Sakın ola ki hiçbir provokasyona prim vermeyin diye. Çünkü Abbas Yolcu provokasyon yapıyor. Milleti bölüyor. Asla bölünmeyeceğiz. Beraber olacağız. İster güneyde, ister kuzeyde. Sizden özellikle isteğim bu. Çok dikkatli olun. Size bir saldırı yapılırsa asla ve asla karşılık vermeyin. Bekleyin. Ayın otuzu gelecek. Demokrasiyi yaşatacağız bu ülkede. Hiç kimse etnik kimliğinden ötürü ötekileştirilmesin istiyor musunuz? Hiç kimse inancından ötürü ötekileştirilmesin istiyor musunuz? Kadın kardeşlerime sesleniyorum. Sizin başörtünüz üzerinden siyaset yapıldı. Şimdi söylüyorum. Bütün Türkiye duysun. İster başı açık, ister başı kapalı. Bütün kadınların benim başımın üstünde yeri var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir hükümetin bir devleti soyduğuna tanık olduk. Devleti soyan bir çeteyle karşı karşıyayız. Bakın bunlardan birisi diyor ki şu iş adamının mahkum edilmesi lazım. Kime söylüyor? Adalet Bakanı'na söylüyor. Sen hakim misin? Hayır. Onu mahkum edeceksin diyor. Yine aynı şekilde eski Başbakanlık Müsteşarı şimdi İçişleri Bakanı oldu. Yalakalığından ötürü oldu. Söylüyorum. Efkan Ala diyor ki savcının yazısını yırt ve çöpe at. O savcıyı hemen gözaltına alın, hemen tutuklayın. Sen kimsin ya? Bu devlet hukuk devleti değil mi? Rabia işareti diyordu. Bizim Türkiye'deki anlamı şu. Dört bakan, bir baş çalan. Hadi hepsi diyelim montaj, hepsi yalan. Allah aşkına bunun bir bakanı çıkıp televizyonlara ne dedi? Niye ben istifa edeyim dedi ya. Sen söyledin ben yaptım. Sen söyledin ben imzaladım. İstifa edecek birisi varsa ben değilim. Senin istifa etmen gerekir. Dedi mi? Söyledi mi? E şimdi ben merak ediyorum bunun neresi montaj?
Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Hangi ba- bankanın genel müdürünün evinde ayakkabı kutusundan dört buçuk milyon dolar çıkar?